Gelecek, zaman kavramını oluşturan ana parçalardan biridir. Tıpkı geçmiş ve yaşadığımız an gibi. Ancak gelecek, adından da anlaşılacağı gibi henüz yaşanmadığı veyahut gerçekleşmediğinden belirsizliğini korur ve bilinmezdir. Bu özelliği onu insanlık tarihindeki en büyük gizemlerden biri yapmıştır. Ancak zamanın da yaratılmış olduğu düşünüldüğünde onun da bir sona ihtiyaç duyduğu gözden kaçırılmamalıdır. Kıyametle beraber o da sona erecek ve her birimiz ebedi alemdeki yerlerimize kavuşacağız. Zira ezeli ve ebedi olan sadece ve sadece Yüce Allah'tır. Ancak Allahu Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de bize geleceğin bilgisinin kendi katında muhafaza edilmekte olduğunu söyler. Gaybı O bilir, gizlisini kimseye açmaz. Ancak devam ayetinde Allah'ın bu eşsiz bilgiyi bazı seçkin kullarıyla paylaşmakta olduğunu da görürüz. Ancak elçi olarak seçtiği başka. Buradan hareketle bu ilme sadece ve sadece Allah'ın dilediği kullarının erişebildiğini söylemek sanırım yanlış olmaz. Peki ama pek çok yerde karşımıza çıkan ledün ilmi tam olarak nedir? Ve onu öğrenerek gelecekten haber vermek gerçekten de mümkün müdür? İşte bu videomuzda tam olarak bu konuyu ele aldık. Bu nedenle lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ledün ilmi. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ledün ilmine sadece Kehf suresinin 65. ayetinde yer verildiğini görürüz. Ancak ayeti tek başına ele almak bu ilmi anlamamıza yetmez. Bu nedenle dilerseniz şimdi ayetin yer aldığı kıssaya beraberce göz atalım. Peygamber Efendimizin söz konusu olayla ilgili tamamlayıcı bilgiler verdiği bir açıklamasında, bildirdiğine göre bir gün Hz. Musa İsrailoğullarına hitap ederken kendisine "İnsanların en bilgini kimdir?" diye sorulur. O da Allah bilir demesi gerekirken benim diye cevap verir. Bunun üzerine Allahu Teala ona hitaben "İki denizin birleştiği yerde bir kulum var. O senden daha bilgedir" diyerek vahyeder. Bunun üzerine Hz. Musa, "Rabbim onu nasıl bulabilirim?" diye niyazda bulunur. Allahu Teala da kendisine cevaben, "Bir balık al, sepete koy. Balığı nerede yitirirsen işte kulum oradadır" diye vahyeder.
Musa aleyhisselam emredileni yaparak bir rivayete göre yeğeni olan Yuşa aleyhisselamı da yanına alarak yola koyulur. İki denizin birleştiği yerde bir kayanın yanına vardığında başlarını koyup uyurlar. Onlar uyurken balık sepetten atlayıp denize karışır. Uyandıktan sonra Yuşa aleyhisselam balığın kaybolduğunu fark eder. Ancak Musa aleyhisselama haber vermeyi unutur. O gün ve bütün gece giderler. Sabah olduğunda Musa aleyhisselam ona yiyeceğimizi getir, gerçekten de yolculuğumuz yüzünden yorgun düştük der. Bunun üzerine Yuşa aleyhisselam bir gün evvelinde kayanın dibinde uyuyup uyandıklarında balığın kaybolduğunu fark ettiğini ancak durumu kendisine haber vermeyi unuttuğunu söyler. Musa aleyhisselam işte bizim aradığımız yer orasıydı der ve hemen geri dönerler. Uyudukları yere vardıklarında birçok müfessirin Hızır aleyhisselam olarak kabul ettiği zat ile buluşup tanışırlar. Hz. Musa Hızır'a ondan ilim öğrenmek için geldiğini söyleyince Hızır, sen benimle beraberliğe sabredemezsin diye karşılık verir. Musa da İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın, senin emrine de karşı gelmem diye ısrar eder. Hızır da bunun üzerine, eğer bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sormayacaksın diyerek onu uyarır. Derken bir gemi gelir, gemiye biner binmez Hızır geminin tahtalarından birini söküp çıkartır. Musa ona kötü bir iş yaptığını söyler. Hızır, sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi diyerek karşılık verince Musa verdiği sözü unuttuğunu söyleyerek özür diler. Sahile çıktığında Hızır, sahilde oyun oynayan çocuklardan birini öldürür. Musa ona masum bir cana kıymanın kötü bir davranış olduğunu hatırlatır. Hızır yine sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi diye karşılık verir. Musa, bundan sonra sana bir şey sorarsam bir daha benimle arkadaşlık etme diye cevap verir. Nihayet bir köye gelirler ve köy halkından yiyecek isterler. Fakat köy halkı onları misafir etmeye yanaşmaz. Az sonra karşılarına yıkılmak üzere olan bir duvar çıkıverir. Hızır duvarı düzeltir. Musa, onlar bizi misafir etmediler. Dileseydin yaptığın bu iş karşılığında onlardan bir ücret alabilirdin der. Bunun üzerine Hızır, Hz. Musa'ya artık ayrılma vaktinin geldiğini söyler. Ama önce yolculukları sırasında sabredemediği şeylerin iç yüzünü açıklayacaktır. Zira o, yaptığı her şeyi Allah'ın dilemesiyle yapmıştır.
Zarar verdiği geminin denizde çalışan yoksul kimselere ait olduğunu, onu delmesindeki hikmetin ise gemiyi gideceği yerde her sağlam gemiye el koyan bir kraldan korumak olduğunu söyler. Canını aldığı çocuğa gelince onun ileride mümin olan anne ve babasını azdırıp nankörlüğe sevk ettirmesinden korktuğu için bu eylemi gerçekleştirdiğini söyler. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametlisini versin. Son olarak bizi misafir etmek istemeyen o köylülerin duvarını tamir etmeme gelinceye diyerek ekler. O köyde yaşayan iki yetim var. O duvarın altında da o yetimlere ait bir define var. Babaları da iyi bir adamdı. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rablerinden bir rahmet olarak definelerini çıkarsınlar. Ben bunları kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Kıssamız böylece bitiyor. Şimdi ledün ilminin zikredildiği ayete bir geri dönelim. Derken kullarımızdan birini buldular ki ona katımızdan bir rahmet vermiş ve ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Bu ayette de görüldüğü üzere ona nezdimizden bir ilim öğretmiştik. Mealindeki cümle bir kısım müfessirin Hızır olduğuna hükmettikleri zata öğretilmiş olan ilmin özel bir ilim olduğunu ortaya koymaktadır. Müfessirler kıssadaki ayetlerden hareketle bunun gayb ve sır ilmi olduğunu hükmederler. Allahü Teala tarafından olağanüstü yollarla öğretildiği için İslami literatürde bu ilme söz konusu ayetlerin lafzından hareketle ledün ilmi denilmektedir. Bu manada peygamberlere vahyedilen ilimlerin tamamı ledün ilmi olarak bilinmekte. Ayetteki anlatım tarzı ve hadislerdeki açıklamalar Hızır'a öğretilmiş olan ilmin peygamberlere verilenden farklı ve bu manada özel bir ilim olduğunu gösterir. Ben bunu kendiliğimden yapmadım. Ayrıca yukarıda özet olarak zikrettiğimiz hadiste Hızır aleyhisselam, "Ey Musa, ben Allah'ın ilminden bir ilime sahibim ki sen onu bilemezsin. Onu bana Allah öğretti." Demek ki ledün ilminin Allah'ın dilediği kullarına verdiği bir ilim olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Yani bu ilmi diğer birçok ilmi olduğu gibi okuyarak edinmek ne yazık ki mümkün görünmüyor. Gerçi tasavvuf ehli konuya farklı bir bakış açısı getirerek hassas olan kalplerin Allah'ı çokça zikretmek suretiyle kimi sırların bu kalplere açılabileceğini savunmaktadır. Ama tabii yine her videomuzun sonunda belirttiğimiz gibi doğrusunu en iyi Allah bilir. Videolarımızı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir daha görüşünceye dek hoşça kalın.